Evet, kızım okulundan çıktı. Şimdi beraber yemek yiyeceğiz. Pilav üstü tavuk, döner, patatesi,
Anne.
İskender. Evet, kızım da bana afiyet olsun. Aşkım, güzel kızım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Her şey yolundadır. Evet, biz Carrefour'a geldik.
8 ay 5 ay 8 gün.
Çocuklar Carrefour'a getirdik oyun parkına. Evet, biraz oynayıp eğlenecekler. Onları da çekmeye çalışacağım. Kızımla beraber getirdik Tuğçe'yle. O da kızını getirdi. Ben de çok halsiz ve keyifsizim biraz ama yine de kızımı oyun parkına getirmek istedim. Evet, şimdi burada devam edelim.
Biliyor. Beraber oynayın, tamam mı?
Nefes, hadi aşkım.
Yok Yok, aşağıdan.
oynamaya.
Aşağıdan buradan tehlikeli. Aşağıdan in bir aşağı. Heh, tamam oynayın.
Evet, Nefes Eylül oynamaya başladı. Efendim. Hadi oynayın siz şimdi, biz oturalım biraz. Eylül kalk.
Nefes. Oraya çıkma güzelim.
Eslem gel. Ya da Eslem bak. Hem de Eslem. Eslem gel.
Evet, kızımla beraber kahvemizi içeceğiz. Bize afiyet olsun. Çocuklar çok güzel eğleniyor ya. Nefes. Nefes. Eylül. Buradan da çıkıyorlar <laughs> diğer tarafa. Eylül.
Nefes.
Emre Metin.
Kızlara dokunmayın. Nefes. Hadi kayın ikiniz de. Nefes hadi. Evet, Carrefour'dayız. Oyun parkına böyle geçirdik. Çok da güzel ve eğlenceli. Nefes hadi annem. Eylül.
Ay bunların da oynası geldi. Hadi gelin bakayım. Ayakkabınızı, terliğinizi alın gelin.
İleri koymuşsun. Aldın mı? Nefes sen de oraya koymuşsun herhalde.
Evet, şimdi de ablası oynamaya götürüyor tekrardan. Jetonlu oyuncaklara götürüyor. Evet, ben de böyle oturuyorum. Lattemi içiyorum. Sana da afiyet olsun. Evet, böyle biraz da dışarıları çekmek istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Deniz de böyle bulanık şekilde. Evet, ablası çocuklarla ilgileniyor. İzliyorlar şu an. <laughs> Ablası oyun oynatıyor da ne oyun olduğunu bilmiyorum şu an. Çok da güzel eğleniyorlar. Evet, çocuklar şimdi eğlensinler. Eylül ve Nefes. Evet, oynuyorlar.
Oyun bitti.
Oyununuz bitti. Evet. Oyun parkının hemen yan tarafında alışveriş çocuklar için. Waikiki'den şöyle çok güzel şeyler var. Kızıma bir şeyler bakacağım. Çok güzel şeyler var böyle ama tabii ki ben tamamen çekemeyeceğim çünkü şarjım bitmek üzere. Evet, şöyle bir çekeyim.
Evet, waffle yiyeceğiz şimdi. Beraber çocuklarla. Şimdi dondurma yiyorlar. Biz de waffle'a başlayacağız. Evet. Beraber yiyeceğiz aşkım.